İyi akşamlar arkadaşlar. Ee, Talip Bey'in e, isteği üzerine e, mmcas hissesinin teknik analizini yapacağım. E, biliyorsunuz ki sizden gelen istekler doğrultusunda video altlarına yazdığınız yorumlara göre ben müsait olduğum zamanlarda mutlaka hisselerin teknik analizini yapıyorum arkadaşlar. Bu arada bizim ufaklığın sesi de geliyor, kusura bakmayın. Onun şarkıları falan gelebilir, oyunları falan. <laughs> Ee, arkadaşlar ben mmcas hissesiyle ilgili bir konuşma yapmam lazım ama konuşma yapmadan önce ben altta ineceği ve yukarıda çıkabileceği destek ve dirençlerini vereyim size. E, mmcas hissesiyle ilgili biraz dikkat etmeniz gereken birkaç tane husus var. E, o fikirleri de size paylaşmak istiyorum, düşüncelerimi falan. Öncelikle arkadaşlar destek ve dirençlerini vereyim. Ondan sonra e, söyleyeceğimi söylemek istiyorum. Arkadaşlar mmcas hissesinin e, öncelikle şöyle alalım. Aşağıda ineceği, yukarıda çıkabileceği yerleri verecek olursak. Aşağıda üç tane nokta vereceğim arkadaşlar. Fazla kafa karışıklığı neden olmasın. Aşağıda dört kırk üç yazıyor. Ben buna dört kırk yazıyorum. dört kırk, üç seksen, bir de şurada olabilir. üç yirmi. dört kırk, dört kırk, üç seksen, üç yirmi değil mi? üç yirmi. Yukarıda çıkabileceği noktalar ise arkadaşlar şurası. Bu hissenin yukarıda görebileceği, daha doğrusu şu an yakın zaman için bahsediyorum bunlar arkadaşlar. Ee, sekiz, sekiz otuz, buna sekiz otuz diyebilirim ya. sekiz otuz, on elli, evet, yanlış olmasın. sekiz otuz, on kırk diyelim. sekiz otuz, on kırk ve şöyle biraz daha yaparsam daha net olur. sekiz otuz. Yukarıda görebileceği noktalar ise arkadaşlar bu hissenin sekiz otuz dokuz yazıyor. Ee, sekiz otuz arkadaşlar. sekiz otuz, on kırk, sekiz otuz, on kırk ve on iki seksen. sekiz otuz, on kırk ne yaptı böyle? sekiz otuz, on kırk ve on iki seksen iki yazıyor. Ben ona on iki seksen yazacağım arkadaşlar. on iki sekseni var. Ee, şunu söylemem lazım arkadaşlar. Bu mmcas hissesi ile ilgili e, hisseyi öncelikle eğer yeni almayı düşünen arkadaşlar varsa bu hisseyi, yani şuralarda maliyetlenenler için hiçbir sıkıntı yok. Onlara diyecek sözüm yok. Ben burada alan ve hisseyi bekleyen arkadaşlar varsa onlara helal olsun diyorum yani. Gerçekten güzel yatırım yapmışlar.
E, ama şuradan alanlar için diyorum arkadaşlar, e, teminat kesinlikle bu hissede gerekiyor. Bu hisse e, küçük yatırımcı sırtından atmadan e, maalesef ki yükselişe yap, yükseliş yapmıyor arkadaşlar. Bakın şöyle basit birkaç tane örnek vermek istiyorum. E, yükseliş yapmadan önce yükselmiş ve e, paranızın kaçta kaçını arkadaşlar yüzde kırk, yüzde ellisini, yüzde ellisi aynen yaklaşık yüzde kırk, yüzde kırk beşine kadar kaybettirmiş. Yani önemli çıkışlardan önce mutlaka ve mutlaka bu hisse arkadaşlar e, kaybettiriyor yani. Bakın şu kanalda bile ne kadar bir kayıp var. yüzde kırk üçlük, evet. Yani e, ne yapıyor? Silkeleme yapıyor arkadaşlar. Eğer bu hisseyi almayı düşünen arkadaşlar varsa benim nacizane tavsiyem, tabii buna uymak zorunda değilsiniz. Herkesin kendi düşüncesi vardır. Ona göre hareket edebilir ama ben kendi yorumumu söylüyorum arkadaşlar. Bu benim yorumumdur. Kesinlikle yatırım tavsiyesi de değildir. Yani e, bu hisse silkelemeden çıkmıyor arkadaşlar yani. Hatta bakın şurada da daralan bir üçgen var. Bu şekilde aşağı doğru getirebiliyorlar. Bu da ne yapıyor? yüzde kırklık yüzde kırk beşlik bir kayıba da neden olabilir arkadaşlar. Bakın. Aynen öyle. Hatta yüzde altmış. Tabii ya, oyalanarak giderse bu yüzde ellilere geliyor arkadaşlar. Bakın yüzde ellilere. Bu ne demek oluyor? Paranızın yüzde ellisini kaybediyorsunuz anlamına geliyor arkadaşlar. Ee, burada yapmamız gereken strateji ne olabilir? Örneğin yanlış yerde maliyetlendiniz. Hisse güzel bir hisse. Onu da söyleyeceğim. Birazdan göstereceğim. Ee, gidebileceği çok güzel hedefleri de var. Altını çiziyorum kesinlikle. Yanlış yerden hisseyi maliyetlendiniz. Ne yaptı? yüzde kırk, yüzde kırk beş hatta yüzde elli paranızı kaybettiniz. Eğer bu hisseyi teminatla oynarsanız, başka hisseler için söylemiyorum ancak arkadaşlar bu hissede ben teminatı kesinlikle elzem görüyorum. Ee, gene tercih size aittir. Yükseleceğini düşünürsünüz, teminatı göz ardı edersiniz ama benim e, nacizane fikrim teminatı elzem görüyorum arkadaşlar. Yani bu noktaya çıkmış, paranızın yüzde ellisini kaybetmişsiniz. Bu noktada gene en azından bak en kötü ihtimalle aldığınız lot kadar burada alırsanız maliyetiniz direkt yarıya gelir arkadaşlar. Bakın şu tepki yükselişlerinde hem revize edebilirsiniz, kar elde edersiniz, maliyetiniz yarıya, yarı yarıya iner arkadaşlar. Buradan direkt bu noktaya kadar gelir. Yani şu yükselişte ne yaparsınız? Buradan aldığınızı buraya satarsanız hem o kadarlık kar edersiniz, ne yaparız? Hisse maliyetiniz buradaydı ya. Hisse maliyetiniz direkt buraya gelir arkadaşlar. Aslında e, bu yüzden dolayı da bayağı bir karlı. Peki buradan alan arkadaşlar doğru teminatlarına ihtiyaçları yok. Ancak şunu söyleyebilirim. Buradan alan arkadaşlar için de böyle aylık e, trade imkanı verebiliyor. Yani ne yapmış? E, mesela bu noktaya gelmiş, teknik analizi görüyor. Bu noktaya gelmiş. Alır bu noktadan. Buradaki aldığını burada satar. Burada aldığı notu burada satar. E, yaklaşık olarak bakın arkadaşlar, yani yaklaşık olarak da e, yüzde yetmiş diyor ya. yüzde yetmişe kadar kârda veriyor arkadaşlar ya. Ciddi bir kârda bırakmış. Yani buradaki lotları olduğu gibi duruyor. Gene kârı duruyor. Ne yapmış? Buradaki düşüşlerden, yükselişlerden gene parasını korumuş ve almış satmış. Bu şekilde bir strateji de uygulayabilirsiniz. Ama dediğim gibi bu ise e, iyi bir silkeleme yapmadan böyle sert çıkış yapmıyor. Bakın burada bir sert çıkış yapmış arkadaşlar. Bunu silkelemesi lazım.
Bu hissenin. Ee, burada maliyetler için dediğim gibi hiçbir sıkıntı yok. E, yani çok güzel yerden almışlar ve beklemesini bilmişler. Buradan alan küçük yatırımcı kardeşlerim varsa onları gerçekten tebrik ediyorum. İlerideki hedefler için arkadaşlar bu hissenin ileride gidebileceği güzel hedefleri var ama şunu da söylemem lazım. Öncelikle bu güzel hedefleri belirlemek için ne yapmanız lazım? Bakın arkadaşlar şurada çok güzel hedefleri var hissenin. Şu yandaki rakamlar görülüyor değil mi? Aynen öyle. Bu hedefleri var arkadaşlar. Ancak altını çiziyorum, bak bu nokta çok önemli. Hisseyi böyle bir hedef koyabilmek için sadece teknik analizi baz alamazsınız arkadaşlar. Teknik analiz artı temel analiz. Nedir bu? Hissenin e, öz sermayesi, öz sermaye karlılığı, yaptığı iş, ticari anlaşmalar önü açık mı? Yani yeni yeni yatırımlar, yeni yeni işler var mı? Artı e, piyasa defter değeri, fiyat kazanç oranı, yani ne kadar e, bir para koyacaksınız ortaya o kadarlık e, zararınız ya da karınız olacak. Onu belirlemeniz lazım. Bu mesela fiyat kazanç oranı düşük olması lazım. Piyasa defter değeri düşüktür, şişmemiştir. Öz sermaye karlılığı fazladır. Şirketin borcu yoktur. Bak arkadaşlar, karlı bir şirkettir. Şirketin borcu yoktur. Borç batağında olan bir şirket değildir. Tabiri caizse hisseyi yük-, yükseltip yukarıdan e, küçük yatırımcıya bal, affedersiniz, kakalayacak bir şirket değildir. Önü açıktır ve onları da o analizlere de baz alırsınız. Hisse gösteriyor arkadaşlar. Teknik analiz gösteriyor. Ya çok güzel seviyeler gösteriyor. Ancak bu teknik analizi de eğer inceleyin, diğer temel analiz verileri, yani hissenin diğer temel analiz verileri destekliyorsa hissede çok güzel yerler var arkadaşlar. Ancak e, dediğim gibi e, teknik analizde her türlü kazanırsınız. Zararınız olmaz. Çünkü nereden alıp nereden verebileceğinizi görüyorsunuz arkadaşlar. E, ama dediğim gibi bu hissede kesinlikle bir miktar e, paranızı ayırın. Tüm paranızla tek noktadan hisseye girmenizi aslında bu hisse için geçerli değil. Bütün hisseler için geçerli. Ancak bu hisse için ben birazcık daha fazla gibi geçerli gördüm arkadaşlar. O yüzden dolayı söylemek zorunda kaldım. Ama ancak altını çiziyorum. Gerçekten güzel hedefleri var. Ama e, şirketi iyi incelemeniz lazım arkadaşlar. Diyeceğim bu. Bakın arkadaşlar aradaki destek dirençleri vermedim. Kafanız karışmasın ama bu aralarda oyalanabilir hisse, bilginiz olsun. Sıkıntı değil. Yani bu ne demek oluyor biliyor musunuz arkadaşlar? Hisseyi iyi yerden alıp beklemesi bilen insana her türlü para var arkadaşlar. Ciddi paralar kazanan insanlar zaten bunlar. Çoğu videomda da bunu söylüyorum. Yani günlük alsatlarda eğer alacağınız satacağınız yeri iyi belirlemezseniz üç kuruş alırsınız, yeri gelir beş kuruş verirsiniz. E, elle bakarsınız elde avuçta hiçbir şey yok. E, ne anladı bu işten dersiniz. Yani iyi yatırımcı e, bence bu, böyle yerlerden alan, hissesini takip eden, hisseyi düşükken alan ve beklemesini bilen arkadaşlar. Beklemesi bilen dediğimde bakın çok uzun zaman da değil, iki bin yirmiden bahsediyoruz. iki bin yirmi Ocak ayından bahsediyoruz arkadaşlar. Şu an iki bin yirmi bir yılındayız. Yani çok uzun bir zaman süresi de değil. Bakın nereden baksanız arkadaşlar verdiği kar oranı e, yüzde on bir, yüzde pardon on bir on iki katı, özür dilerim. Evet, doksan kuruşlardan e, neredeyse evet on liralara çıkmış arkadaşlar. on katı yani. Kazanan insanlar işte bunlar arkadaşlar. Kazanan insanlar bunlar yani. Paranızı beşe katlayan, ona katlayan insanlar, buradan alanlar, beklemesini bilenler, sabredenler, iyi yerden alan, bak altını çiziyorum, hisse inceleyin, iyi yerden alıp ama hala gideri var mı? Var. Buradan alıp satmayan insanların bakın şu hedeflere geldikleri zaman arkadaşlar, şu hedeflere geldikleri zaman aldıkları karı görebiliyor musunuz? Bakın hisseyi neye katlamış oluyor? elliye arkadaşlar ya. Buradan mesela on bin liralık bir malı olan bir arkadaş elliye katlasa ne olur biliyor musunuz? on bin beş yüz, evet beş milyon mu oluyor? Yanlış beş yüz bin. beş yüz bin mi oluyor? Yani, e, yani parasını elliye katlıyor arkadaşlar ya. Ciddi bir kar marjı bırakıyor. İşte para kazanan insanlar bunlar arkadaşlar. İyi yerden alıp sabretmesini bilen insanlar para kazanıyor. Borsada her türlü para var. Yeter ki alacağınız yeri iyi tespit edin arkadaşlar. Söyleyecekleri bunlardı. Bu söylediklerim kesinlikle arkadaşlar yatırım tavsiyesi değildir. E, biliyorsunuz ki S P K var, yatırım tavsiyesi veremiyoruz. Ben kendi nacizane düşüncelerimi, görüşlerimi size aktarıyorum. İnşallah faydalı oluyordur. Sizden beklentim de arkadaşlar e, bu videolara like atmanız, sizden gelen mesajlar beni gerçekten mutlu ediyor. O şekilde arkadaşlar Allah'a emanet olun, diyecek bir şey yok. Farklı bir teknik analizde görüşmek üzere.